Ben Bay Reco arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkamda görmüş olduğunuz gibi 10.000 dolar değerinde arkadaşlar cam atlama oyunu var arkadaşlar. Bilenler yorum yazsın. Squid Game'de arkadaşlar kırık camı atlamama oyunu var ya. Onun aynısını oynuyoruz arkadaşlar. Hadi ilk baş şöyle başlayalım bakalım. Ah be arkadaşlar, ilk başta hemen öldük arkadaşlar. Hemen ikinci şansımızı deneyelim bakalım. Bu arada 3 şansımız var arkadaşlar. Bakalım 3 şansımız arkadaşlar. Dev ödülü 10.000 dolar arkadaşlar. Evet, ikinci atladık. Üçüncü atladık. Ve dördüncüyü de atladık arkadaşlar. Evet, şuradan 5'i de atladık. Atlayın lan hadi. 5'i de atladık arkadaşlar. Şu an 5.'yiz. 5.deyiz arkadaşlar. Bu arada son hakkımız kaldı. Şu an ikinci hakkımız ve 3 hakkımız vardı. Atladım. Burada geçtim arkadaşlar. Bunu da geçtim. Bunu da geçtim. Çok güzel. Bunu da geçtim arkadaşlar. Hadi bakalım, şu an çok emin adamlarla gidiyoruz. Bunu da geçtik. Bunu da geçtik. Şöyle arkadaşlar çok güzel gidiyoruz bu şekilde şu an. Evet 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 evet. Ah be arkadaşlar, son hakkımız kaldı arkadaşlar ya. Hemen hızlı bir şekilde. 1 2. Ah be arkadaşlar ya, öldük.